A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi A bir Capital Portföy Yönetim Kurulu Danışmanımız Sayın Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu.
Şimdi çok konu birikti aslında. Biz geçen hafta yayınımızdan sonra Merkez Bankası'nın faiz kararını gördük. Zaten aslında yine yayınımızda e, Merkez Bankası'nın kararını biraz daha olsun yorumlamıştık ama tabii ki gelen açıklamalar bizim için oldukça önemliydi. Merkez Bankası'ndan bir sürpriz gelmedi ama siz Merkez Bankası'nın attığı adımları, yayınladığı e, yani yorumlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hemen istiyorsanız hızlıca dinleyelim sizden.
Evet, e, adım olarak şey geldi tabii, likidite ile ilgili bir ifade vardı metinde. E, ek tedbirler alınabilir deniyordu. Orada ne gördük? E, depo ihaleleri zaten var. Depo ihaleleriyle e, haftalık vadelerde fazla likiditeyi çekiyordu. E, o ihaleleri bir aya uzattı. Yani bir aylık seçenek de getirdi. E, yani daha uzun süreler için parayı çekmiş oldu ama toplamda hani likidite fazlasını değiştiren bir şey olmadı tabii. O onu değiştirecek bir etki değil. Onu değiştirecek e, tek etki e, zorunlu karşılık yoluyla olabilir. Yani zorunlu karşılık oranlarını K K M veya başka şey üzerinden oynayarak ancak kalıcı olarak öyle çekebilirsiniz. E, aksi takdirde depo ihaleleriyle veya başka türlü çekilen para sonuçta geri döner. Yani toplam şeyi değiştirmez. Bunu gördük. Ama tabii burası çok konuşulacak bir konu değil. Yani zaten orada ben çok sıkıntı görmüyordum. Hani e, gecelik repo faiziyle veya T L R faiziyle politika faizi arasında çok büyük bir makas yok. Bir dönem gördüğümüz gibi makas yok. E, işte kırk beşken biraz altında, e, yarım puan, e, maksimum bir puan altında olabiliyor, seyredebiliyor likidite fazlası. Çok büyük sorun değil. Para politikası açısından bunu söylüyorduk zaten. Gelelim e, öbür taraflarına e, kararın. Tabii ki iki yüz elli baz puanlık indirim sürpriz değil. Zaten bir konsensüstü bu. Onu çok konuşacak bir şey yok ama aslında önemli e, mesajlarda değişiklikler oldu. Onu konuşmak lazım. E, mesela e, önceki toplantılarda bir süredir şey kullanıyordu. Aylık enflasyon ana eğilimi belirgin ve kalıcı düşüş sağlanana kadar ve enflasyon öngörüleri tahmin aralığına yakınsayana kadar para sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir diyordu Merkez Bankası. Yani aylık enflasyon ana eğilimine vurgu yapıyordu ve beklentilere vurgu yapıyordu. Bu cümleyi çıkardı. Şöyle değiştirdi. E, enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir diye değiştirdi. Şimdi buradan tabii farklı anlamlar çıkabilir. Acaba hani aylık enflasyon biliyorsunuz işte Ocak, Şubat biraz hızlanacak tabii. Ana eğilim de hızlanacak malum.
Bunları olacağı için Merkez Bankası bunu bir engel olmasın diye mi çıkardı? İşte bu güvercin bir mesaj mı bu değişiklik falan gibi tabii yorumlar gördük. E, ama ben e, çok e, bunun bir güvercin veya şahin e, dokunuştan çok e, mevcut duruma uyum gibi gördüm. Çünkü e, zaten e, şöyle bir cümle e, aslında daha uzun süre bir sıkı para politikası duruşuna izin veriyor ama çok muğlak tabii. Şöyle diyor çünkü enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar diyor. Aslında kalıcı düşüş ve şey fiyat istikrarı dediğimiz e, belki tek haneler, yani o zamana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecek sonucuna da varabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuçta bu o yüzden çok e, güvercin anlamda bir değişiklik gibi okumadım. As, e, bunun yanı sıra e, bir cümle daha var ki aslında ben onu daha önemsiyorum. Hani duruşla ilgili bir cümle var. Şöyle, politika faizini tarif ederken politika faizi enflasyon gerçekleşmeleri, ana eğilimi ve beklentileri dikkate alarak ayarlanacaktır gibi, e, sıkılığı ayarlanacaktır gibi bir cümle var. Bu bence daha önemli. E, ve bu cümlede de bir değişiklik var. Bu cümleye ana eğilimi lafının eklendiğini görüyoruz. E, bence bu daha önemli. Daha önce enflasyon gerçekleşmeleri ve beklentiler dikkate alınarak sıkılık belirlenecektir diyordu. Bunu hep konuşuyorduk. Acaba işte kırk dört enflasyonu mu dikkate alacağız?
Evet.
yirmi beşi ileri doğru onu mu alacağız? Muğlak diyorduk. Şimdi bir de ona ana eğilim eklendi. E, bu da çok muğlak aslında. Yani muğlak derken e, daha önemli, belki kısa vadede daha belirleyici olabilir. Yani şöyle ki ana eğilim deyince o konu biraz daha teknik taraflara gidiyor. Teknik tarafta şu anlamda Merkez Bankası biliyorsunuz e, enflasyon verileri sonrasında ertesi günde bir rapor yayınlıyor. Burada ana eğilim göstergeleri diye bir şey yayınlıyor. Bence bu öne çıkacak. Bu aslında bir süredir zaten yayınlanıyor ve altı tane çekirdek enflasyon göstergesinin ortalaması olarak ana eğilimi kullanıyordu. Buna aslında referans veriyor. Buradaki eğilime bakacağım diyor. Yani burada eğilim atıyorum son üç ay ortalaması mesela iki buçuk diyelim. Bunun ima ettiği yıllık enflasyon ne? İşte otuzlar diyelim. E, o zaman ana eğilim biraz hedefin üzerinde gibi oluyor. Yani bu biraz tabii iyileşmedikçe Merkez Bankası'nı zorlayan, faiz indirimlerinde frene basmasını getirecek bir şey olabilir. Bunu eklediğini görüyoruz ama hani bugünden bunu ekledi diye e, çok e, ileri yorumlar yapamayız. Yani acaba işte e, bununla ilgili bir olumsuz beklentisi var ya da olumlu beklentisi var, bunu söyleyemeyiz. O yüzden sadece bunlar şu anda bir e, yeni döneme, işte faiz indirimleri de başladı malum, beş yüz baz puana da ulaştı. Belki Mart'ta devam etmesi de e, belki derken yüksek ihtimal olarak devam edeceği öngörülüyor. Çünkü Şubat'ta da bir ara var.
E, iki ayın enflasyon verilerini görmüş olacağız. Ocak ayını ve Şubat ayını. Mart ayının da e, büyük ölçüde e, ön tahmin olarak Merkez Bankası veya bizler e, aklımızda bir rakamlar olacak. Dolayısıyla karar daha rahat alınacak diye gözüküyor. Yani bütün bunları bir araya getirdiğimizde şu anda e, başlayan yani faizin süreciyle ilgili farklı bir durum yok. Merkez Bankası e, birçok değerlendirmesinde de metine baktığımızda hani her şey kontrolüm altında, e, kontrolün altında bir süreç devam ediyor mesajını veriyor.
Teşekkürler Haluk Bey. Peki bu Mart'taki faiz indiriminde bir e, hani hangi nasıl bir adım gelecek? Genelde yine piyasa beklentisi iki yüz elli bipslik bir indirim olması yönünde e, metinden biraz daha güvercin mesajlar algılanıyor. Sizin burada beklentiniz yine iki yüz elli bipslik bir indirim mi olacak Mart'ta, yoksa gelen verileri değerlendirip bir yorumda bulunmak daha mı doğru olur?
E, evet, yani önden e, zaten dediğiniz gibi iki yüz elli baz puanlık bir beklenti var. Şu anda makul duruyor ama şöyle şeyler de görüyoruz sağda solda değerlendirmelerde de iş dünyasından. İşte Şubat'ta Merkez Bankası ara veriyor, iki toplantı oluyor, o zaman beş yüz baz puan yapsın gibi bazı yorumlarda görmüyor değiliz. Bu, bu, bu tip şeyler artabilir de önümüzdeki dönemde. Ben bunun agresif olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir adımın, böyle bir şey olmasının çok gevşek algılanacağını düşünüyorum. Enflasyon iyi gelse bile, yani iyi gelsenin de belli sınırı var çünkü. Ben bunu biraz agresif görüyorum. Onu baştan söyleyeyim ama böyle bir beklenti oluştu demiyorum. Bu zamanla oluşacaktır, şekillenecek, çok vakit var daha. Fakat bu beklentinin şekillenmesinde ne etkili olacak derseniz, bir kere birincisi önümüzdeki hafta başında Ocak ayı enflasyon gerçekleşmesini göreceğiz. Şimdi daha önce konuşmuştuk. Enflasyon Ocak aylarında mevsimsel olarak da yüksek olan bir ay. Bu asgari ücretin etkisinin de yansıdığı, diğer kararların yansıdığı bir ay. Geçmiş ortalamaları, son beş yıl ortalaması dördün üzerinde. Geçen yıl gerçekleşmesi, son iki yıl gerçekleşmesi altının üzerinde. Ama bu yıl dört buçuk civarı olacaktır diye önden konuşuyorduk. Merkez Bankası'nın kendi senaryosunda bunu yüksek belirlediğini, beş civarında koyduğunu ihtiyaten biliyoruz. Anketlere baktığımızda bununla ilgili anketler, piyasadaki ekonomistler arasında yapılan anketler dört nokta üç düzeyinde bir medyan beklentiye işaret etti. Yani iyi bir veri diyebiliriz. Yani korkulduğu kadar yüksek bir enflasyon değil. Yani böyle gelecekse, dört buçuk ve altında kalacaksa diyebiliriz. Çok rahatlatacak bir şey de değil ama en azından e, yukarı yönlü sürpriz e, olmayacak gibi gözüküyor. Şu anda onu söyleyebiliriz. Bu, bunun yanı sıra tabii aynı hafta Merkez Bankası yılın ilk enflasyon raporunu açıklayacak. Cuma günü yedi Şubat.
ve İstanbul'da e, uzun süredir ilk kez e, İstanbul'da kendi e, finans merkezindeki e, yeni yerleşkesinde yapılacak bir toplantıyla duyuracak. E, çok ilgi görecektir muhtemelen İstanbul'da olması nedeniyle. Burada da hem bu verilerin değerlendir, nasıl değerlendirdiğini göreceğiz, hem de ileri dönük nasıl bir yönlendirme yapılacak. E, çok kritik olacak. Tabii ki basın toplantısı ve arkasından sorulara verdiği cevaplar falan biraz daha biz bu anlamda bilgi sahibi olacağız. Bence bunları beklemekte fayda var. iki yüz elli ne yönde riskler var? iki yüz elli tahmininin üzerinde. Bence bunları görmekte fayda var.
Teşekkürler Haluk Bey. İsterseniz hemen biraz da Moody's'i değerlendirelim. Piyasa beklentisinin burada aksine bir durum yaşandı. Moody's pas geçti.
Evet.
Aslında Türkiye ile ilgili bir değerlendirmede bulunmadı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu hafta da Fitch'in bir değerlendirmesi olacak.
Evet.
Buradaki riskler ne yönde? Burada bir e, not artışı veya görünümünde değişiklik bekliyor musunuz? İsterseniz ikisini bir değerlendirelim.
Evet. Evet. Biz e, önceki yayınımızda not artışı kesin falan gibi konuştuk. Evet, beklentimiz o yöndeydi. Yani kendi adıma söyleyeyim. Ama yanılmış olduk. E, Moody's hani bir değerlendirme yapmadı, pas geçti ama e, bunu yapmaması biraz zaman kazandığını e, gösteriyor. Fakat tabii e, şöyle bir durum var. E, görünüm, e, not değerlendirmesi yapmadığı için görünüm pozitifte kaldı. Hala yön yukarı ve Moody's diğer kurumların bir kademe altında. E, ama Moody's biraz yaklaşım olarak geçmiş şeyine bakıldığında Fitch, Fitch en e, Türkiye'ye olumlu bakandır genelde. E, Moody's de en olumsuz bakandır. Yani e, bu şeyin skalanın öbür ucundadır. Burada da bir kere daha göstermiş oldu. Ha, ben bunu eleştiri olarak söylemiyorum tabii ki değerlendirme. Ama şöyle diyeyim, e, demek ki biraz daha süreci, e, faiz indirim sürecini gözlemek istiyor ve onun yansımalarını gözlemek istiyor. E, Temmuz'da bir sonraki değerlendirmesi, yani çok yüksek ihtimalle en az bir kademe arttıracaktır. Duruma göre bu belki iki kademe arttırmasına bile izin verir. Çünkü zaten bir kademe geride. Yani bunu zamanı yaklaşınca konuşuruz ama bence öyle. Fitch gelince, Fitch'e gelince Fitch'te zaten görünüm durağan. Yani bu önemli. Bu görünüm durağanken not artışı zaten beklememek doğal. E, Cuma günkü kararda. Ancak görünümde bir değişiklik olur mu konusu daha önemli bence. E, burada da buna ilişkin anketlerde ağırlık görünümde değişiklik olmasını beklemiyor ama görünümde değişiklik pozitif yönünde olur diyenler de var Türkiye içinde yapılan anketlerde. Ben de çok emin olamıyorum. Aslında Fitch'in genel yaklaşımına baktığımızda görünümün pozitife çekilme ihtimalini yüksek görüyorum ama e, yani e, Moody's'den etkilenir mi ya da başka endişeleri var mı son dönem gelişmeleriyle ilgili çok e, hakim olmak zor. E, yalnız duyduğum kadarıyla Fitch'in e, genel e, Londra'da falan gerçekleştirdiği etkinliklerde biraz yani Türkiye ile ilgili e, daha temkinli konuştuğu da e, söyleniyor. O yüzden belki e, hiçbir şey değiştirmeme yönünde de karar alabilir.
Teşekkürler Haluk Bey. E, dilerseniz biraz da yurt içinde, e, hafta içinde gelen bazı veriler vardı. Onları değerlendirelim. E, şimdi iktisadi yönelim anketi ve sektörel güven endekslerini gördük. E, sektörel güven endekslerinin tamamında iyileşme görülmekle birlikte inşaat sektörü güven endeksi hariç tüm endekslerin tarihsel ortalamaların altında kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu gelen verileri nasıl değerlendirebiliriz? Bunların ekonomiye yansıması nasıl olur? Sizden dinleyelim.
Evet. E, bunlar tabii ilk e, öncü veriler diyelim yeni yılla ilgili Ocak ayı çünkü. Hatta bunlara belki tüketici güven endeksi de eklenebilir. Geçen cuma gelmişti. Tüketici güven endeksinde hafif bir gerileme vardı ama gerileme e, uzun süredir göz, gözlenen, belki tam hatırlamıyorum yirmi üç ayın falan en yüksek seviyesinden olan bir gerilemeydi. Yani çok ciddi bir olumsuzluk içermiyordu yıla başlarken. Buna karşılık e, hep şey konuştuk. E, büyük bir ayrışma var. Geçen yıl hep hakimdi bu imalat sektörü ve diğer sektör arasında bir ayrışma vardı. İmalat daha kötü gidiyordu. Bu süreçte zaten beklediğimiz bir şey olduğunu söyledik. Çünkü hem kurların e, düşük seyrettiği, e, ılımlı seyrettiği bir ortamda hem dış talebin e, Euro bölgesi zayıflığı nedeniyle e, ihracatın ya da bir diğer deyişle e, güçlü seyretmediği ortamda imalatın zayıf performans göstermesi normal. E, bunu yine biraz verilerde gördük. Kapasite kullanım oranlarının e, gerilediğini gördük. E, yani bu da yatırımlar anlamında, özel yatırımlar anlamında olumsuzluğa işaret ediyor. Yatırım eğiliminin zayıf olduğunu gösteriyor. Buna karşılık reel kesim güven endeksi e, çok sınırlı geriledi. E, buradan hani çok bir olumsuzluk içermiyor ama şunu söylüyor bize. İmalat e, daha kötüye gitmiyor ancak iyiye de gitmiyor. E, birazcık hafif toparlanmıştı. Onu yeni yılda koruyor gibi düş, düşündürüyor. Onun dışına gelince yani burada da karşımızda inşaat, e, perakende ve hizmet sektörleri var ki bütün bu endekslerde yükseliş var e, şey Ocak'ta hem de azımsanmayacak e, nitelikte ve son ayların ne bileyim e, tam şimdi hatırlamıyorum hizmette belki sekiz ayın işte perakende de öyle. Yani genel e, o dönemin en yüksek değerlerini Ocak'ta gördük. Yani buradaki toparlanma devam ediyor gibi gözüküyor. Yani ben hep söylüyordum, son çeyrekte tekrar bir toparlanma başladı ve bunun yeni yılın ilk ayında da devam ettiği söylenebilir Türkiye ekonomisi açısından.
E, hemen o zaman yurt dışına doğru geçelim e, Haluk Bey. Çünkü yurt dışına bugün önemli haberler gelecek. Fed'in bugün Merkez Bankası, Fed, yani Fed'in bir faiz kararı olacak bugün. Biraz onu değerlendirelim. Burada beklentilerimiz nasıl şekilleniyor? Yine yarın E C B'nin de bir faiz kararı olacak. E, bu e, faiz kararları nasıl değerlendiriyorsunuz? Burada beklentileriniz nasıl şekilleniyor?
Evet. Ya Fed kararı için tabii e, genel sinyaller, e, Aralık'taki e, değerlendirmeler e, bakıldığında veya verilere bakıldığında Fed'in bu ay tabii e, faiz indirimine ara vermesi, pas geçmesi e, kesin gibi duruyor. E, o yüzden e, o anlamda pek bir heyecan olmayacak. Fakat e, bu toplantıda tabii e, yeni tahminler yayınlanmayacak. üç ayda bir yayınlanıyor onlar. Mart'ta tekrar güncellenecek. Fakat Powell'ın basın toplantısı takip edilecek. O yüzden basın toplantısında e, Powell'da Powell'ın vereceği sinyaller çok öne çıkacak. E, piyasalar bugünlerde biraz daha e, olumlu yönde seyrettiği için Powell'dan da e, bir sonraki toplantıda, yani Mart ayında faiz indirim sinyali vermesini e, arzu ediyorlar ya da öyle bir beklen, yani onun belki o ihtimal olabileceğini sorguluyorlar. O yüzden e, önemli olacak Powell'ın e, tonu ama e, işi de kolay değil. Yani mevcut şeye baktığımızda Trump'ın e, e, kararlarının işte öngörülemezliği e, ve tarifelerle ilgili hala belirsizlik olması ki bir Şubat'ta artık bazıları devreye girecektir ama bu toplantı sırasında bunları da çok bilmiyor olacak Fed. Yani çok net konuşabileceğini zannetmiyorum. Toplantı bazında karar alacağız falan türü değerlendirmelerde bulunacaktır bu akşam. Avrupa Merkez Bankası ise ertesi gün kararını göreceğiz. Orada da yirmi beş baz puanlık indirim kesin gibi görünüyor. Verilerin de bunu desteklediğini söyleyebiliriz. E C B'nin tabii sadece bu toplantı değil, bir süre daha indirimlere devam etmesi de bekleniyor. Bu tarafına bakılacaktır. Onda yani bu karar sonrasında da yönün faiz indiriminin aşağı olup olmadığını Lagarde bir türlü, Başkan Lagarde onun da kendi toplamasının toplantısında buradan vereceği sinyaller takip edecek tabii ki.
Hı hı. Bir de A B D'de kişisel tüketim harcamalarını takip ediyor olacağız bu hafta. O da Fed'in oldukça önemsediği bir aslında gösterge, bir rakam. E, buradan gelecek olan rakamlardan neler bekliyoruz? Piyasayı veya e, yani piyasaları nasıl etkileyebilir? Biraz da orayı değerlendirelim.
Evet. Son e, Yani genelde çekirdek P C E bir deflatör türü bir, türü bir şey, bir endeks. Hem e, TÜFE hem üfe gerçekleşmeleri bunda önemli oluyor. Onu, onlardan daha sonra geliyor. Aynı ayın verisini daha sonra görüyoruz. TÜFE üfe'ye baktığımızda A B D'de gerçekleşen bu ay çekirdek P C E'nin yatay seyredeceğini, iki nokta sekiz yıllık artışla yatay seyredeceğini düşündürüyor. Beklentiler o yönde. iki nokta sekiz e, şu anda hala Fed'in e, e, senaryosunun biraz üzerinde. E, o yüzden e, bir sürpriz olmazsa çok durumu değiştiren bir veri olmayacaktır.
Teşekkürler. Bu arada sizlerin de sorularınız varsa Haluk Bey'e sorularınızı iletebilirsiniz diyorum. Haluk Bey bir soru gelmiş, biraz enteresan bir soru. Bülent Bey demiş ki Merkez Bankası yavaş yavaş ortodoks politikalardan uzaklaşıyor mu diye bir soru gelmiş. İsterseniz dinleyicimizi kırmayalım. Minik bir değerlendirelim.
Evet, güzel bir soru. Yani zaten hep e, sorgulanması gereken bir şey Türkiye'de. E, arttırım, faiz arttırım sürecinde ortodoks politikalara yaklaşıldığı zaten görünüyordu. Piyasanın önünde hareket ediyordu. İndirimde de bu bir testten geçecek ortodoks politikalar demiştik. E, şimdi tabii ki başlangıç bir yerden başlanacaktı. Bu Aralık veya Ocak olacaktı. Burada da bir sıkıntı yok. Başlandı. Şimdi devam ediliyor. Beklentiler e, Mart'ta da devam edilmesi yönünde. Ama işte e, buradan bayağı bir testten geçeceğiz. Mesela işte biraz önce onun için bahsettim. E, acaba işte bu beş yüz baz puan yapabilir misiniz falan diye bir baskılar geliyor diyorum ya. E, mesela bu e, Merkez Bankası'nı etkileyecek mi? E, böyle bir şeye yöneltecek mi? Ben ihtimalini çok çok az görsem de mesela buradaki bir e, vites değiştirme diyelim, e, kırılma ya da olacak mı? Bunlar olursa e, algılama ortodoks politikadan uzaklaşıyor gibi olabilir. Yani onu söyleyeyim. E, ama ben zannetmiyorum. E, şu an için o yüzden e, çok başındayız sürecin. Şu an için çok uzaklaşıldığını düşünmüyorum ama şöyle diyeyim, ortodoks politika dediğimizde e, para politikasının e, elliye kadar politika faizinin çıkmasından çok feyz alıyoruz ve öyle diyoruz ama aslında işte kredi kısıtlarının e, devam ediyor olması veya e, kontrollü bir kur politikası uygulanıyor olması ya da döviz piyasasında yani kontrollerin elden bırakılmaması tamamen bir ortodokside olmadığını gösteriyor zaten. E, yarı ortodoks diyelim. E, bu şekilde devam edecektir diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Bir de aslında hafta içinde çıkan bazı haberlerde gördüğümüzde T L mevduatta stopaj oranlarının artılacağı dair bazı haberler okumuştuk. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? E, etkileri nasıl olur böyle bir durumun?
E, valla yani stopaj oranları tabii kademe kademe yükseltiliyor gibi duruyor. Bir e, karar alınmazsa bir, bir tur daha şey olacak. E, artacak gibi duruyor. Sanki altı aydan vadeli, altı ay vadeden kısa mevduatlarda sanki bir beş puan artış olacağı yönünde bir beklenti var. E, bunun tabii e, bütçe anlamında olumlu tarafları var. Fakat tasarrufçu açısından faizlerin de indiği bir ortamda tabii getirinin, net getirinin biraz daha azalması anlamına gelecek. E, o yüzden e, o, o anlamda da olumsuz tarafları var. E, yani çok garanti görmüyorum bu artışı, ya da vade olarak farklılaşmaya gidilebilir e, diye düşünüyorum. E, ya da o beş puanlık kademenin belki bir kademe daha getirilip işte iki yüz elli falan gibi bir yola da gidilebilir diye düşünüyorum.
Teşekkürler Haluk Bey. Bu arada bugün Haluk Bey'le birlikte borsa ve hisse yorumlamıyoruz. Daha çok makro ekonomi yorumluyoruz. Bu nedenden dolayı borsa ile ilgili sorularınızı diğer yayınlarımızda bize iletebilirsiniz. Haluk Bey, çok teşekkür ediyorum. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama her hafta çarşamba günü Haluk Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyoruz. Teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere.
İyi haftalar. Teşekkür ederim.